Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben de iyiyim. Yorgunum. Uğraşıyorum. Ne yapacağız dostlar? Geldik, bahçemizdeyiz yine. 10 gündür video çekmiyorum, atmıyorum. Yani fırsatım olmuyor inanın. Koşturuyorum sağa sola. 2 tane yer oluyor şimdi. Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Oraya malzeme götürüyorum, getiriyorum. Gerçi az kaldı dostlar. Yaklaşık işte bir su tankı alacağım. Onun bağlantılarını yapacağım. Elektriği falan bağlattık biliyorsunuz. Su tankını bağlattıracağım. Bağlayacağım yani. Su motoru aldım bir tane hidrofor. Onu bağlayacağım derken bayağı bir 2-3 günlük daha işim kaldı. Tam gün çalışırsam. Daha sonra arkadaşlar tuvalet dışarıya biliyorsunuz tuvalet yaptım. Bilmiyorsunuz da şimdi söylüyorum. Dışarıya tuvalet yaptım. Onun çatısını kapatacağım. Sıvayacağım önce bir iç dış. İşte sıvadıktan sonra güzel bir fayansını yapacağım. Tuvalet taşını falan oturtturacağım. Musluk giderlerini falan hepsini, hortumlarını, suyunu çekeceğim. Sonra o işte bitireceğim. Sonra evin önünü yapacağım falan filan derken bayağı bir emek olacak. Sizlere çekeceğim zaten bunları, gelişmeleri. Maliyetlerini de söyleyeceğim. Çünkü bilgili bu şekilde arkadaşlar hayvanlarla uğraşan kardeşlerimizin hani biraz daha bu konularda bilgili olması gerekiyor. Bilgili olması şart yani. Çoğu şeyi artık ben kendim yapıyorum. Çünkü dostlar inanın tamam hakkıdır insanların ama çok fazla işçilik alıyorlar. Çok fazla para istiyorlar. Ben ona gücüm yetmez. Aldığım yani maaşla benim ona gücüm yetmez. Artık kendim yapıyorum elimden geldiğince, güzel de oluyor Allah'a şükür. Soruyorum bilen arkadaşlara, tarif ediyorlar. Öyle öyle gidiyor. Neyse şimdi şu ufak tefek bir şöyle kuşlarımızı bir çekelim. Yaylaya götüreceğim yavrular var. Onları bir çekelim. Balkon yavrular, şunlar bunlar. Hadi videomuza geçelim dostlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yaklaşık 10 gün oldu. Şurada gördüğünüz bütün kuşlar arkadaşlar kendini neredeyse teke alacak. Yemlerken dışarıda yemliyorum. Bir biri kalkıyor, bir biri kalkıyor. Bakın. Ne zamandır da ben pek ilgilenmiyorum. Öbür tarafa geçeceğim diye orayla uğraşıyorum. Diğer tarafa da nasipse haftaya geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Orada 3 tane kümesimiz var. Buradan birer takım alacağım arkadaşlar. Bir takım beyaz, bir takım limon, bir takım duman, bir takım işte şöyle, bir takım böyle uçuracaklarında. Onları alacağım. Diğerleri burada kalacak. Adaşım devam edecek onları uçurmaya burada.
Çoğu başlıyor zaten. Artık orada düzenli video çekeceğiz. Düzenli video atmaya başlarız. Fırsat buldukça çekeceğim. Çünkü orada boş durmayacağım. Bayağı bir işlerim var. Bayağı bayağı bir işlerim var hatta. Günlük orada ekeceğiz, biçeceğiz, yapacağız, edeceğiz. İnşaattı, şuydu, buydu, toparlanma, derlenme, hazırlık derken vakit geçecek dostlar. Şu kuşları kapatayım da öbürküleri açayım. Bunların ineceği yok. Her kalktıklarında bir saate yakın uçuyorlar. Daha teke almadım. Çift çift uçuyorlar. Sen geç, şu eke dışarı fırlamıştı. Her kalktıklarında bir saate yakın uçuyorlar. Bir de bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Kafa kaldırmaya başladılar. Hepsi sıka girdi, şeye girdi. Artık bunlarla, şeylerle uğraşacağız bunlarla. Bak yapacak başka hiçbir şey yok. Şimdi diğer tarafa açayım da. Neredeyse diğer taraftakiler bile başlıyor. Yani bu işler biliyorsunuz ince işler. Şunları kapatayım. Bakın burada da yavrular var. Bunlar da uçacak. Bunlardan da seçeceğiz, götüreceğiz. Bakın uçmaya ne kadar hevesliler. Çıkan fırlıyor zaten. Çıkan fırlıyor. Hadi fırlamalar hadi. Hadi fırlamalar hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pişt. Aferin. Aferin. Bunlar da başlıyor arkadaşlar. Bunlar da çevirdi çoğu. Fazla uçum yapmadım. Atmacaya da vermedik Allah'a şükür. Şimdi artık orada uçuracağız. Yavru almayı kestim dostlar. Çünkü bayağı bir yavru var. Yavru ekesi var. Zaten kuşlarda artık oraya gidince sadece 3-5 takım var yavru alacağım. Yani elimde çok az kalan. Allah sizden razı olsun. Çok talep var. Özellikle bozdumanlılara, bozlara çok talep var. Vallahi eke de verdim. Yalan değil arkadaşlar. Bakın nasıl taklaya başlamış. Eke de verdim. 2 takım, 3 takım eke verdim. Fransa İsviçre'ye gitti. 2 takım eke. Yanında bir yavru hediye gönderdim. Milas'a gitti. Bir takım eke, bir takım da yavru ekesi. Yanında yine hediye yavru gönderdim. Yani Allah razı olsun, talep çok.
Demek ki bu camiada güveniyorlar bana. Seviyorlar, sayıyorlar. Allah razı olsun. Biz de kırmıyoruz kimseyi. Kimseyi geri çevirmiyoruz. Değerini almaya, değerinin altında bile verdiğimizi veriyoruz yani, öyle söyleyeyim. Zor arkadaşlar. Oyun kuşu zor. Ben her zaman söylüyorum. Yine söylüyorum. Zor. Bakın ben uğraşmıyorum. Adaşım Hüseyin uğraşıyor. Hah, geldi. Arkadaş geldi gidiyor. Yani bakın ne zamandır o uğraşıyor. Vallahi ben uğraşmıyorum. Video falan çekmeye fırsatım olmuyor. Gerçi o da geliyor benimle çoğunlukla yaylaya ya o tarafa ama diğer tarafa yardımcı oluyor sağ olsun. Ama bakın hepsi taklaya binmişler. Görüyor musunuz? İnerken hepsi taklayı doldurmuşlar. Bunlar da orada başlar. Aha bakın. Görüyor musunuz? Hepsi. Hepsi taklayı çevirip iniyorlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bunlar artık başlıyor demek. Bunlar artık başlıyor demek. Eşek seni. Evet, bozlar şekeri yine havada kaldı. Bunlar artık başlıyor demek dostlar. Oraya gidince günlük artık sabah 6'da kalkarım, 6.30'da artık kaçta kalkarsam kamerayı kuracağım. Bluetooth kulaklıkla, mikrofonlu kulaklığım var. Onu takacağım. Oradan size çekeceğim artık. Canlı yayında uçururum. TikTok'tan olsun, YouTube'dan olsun. Artık öyle yani. Şimdi ilk bir 2-3 hafta orada pek kuş uçuramam ama yani uçururum da yani 2-3 hafta hem alışma süreçli olur hem de benim orada bahçe düzeni, peyzaj, evin önüne işte fayans kaplayacağım komple. Onları yapacağım. Biliyorsunuz beton dökmüştüm. Yani onları yapana kadar dikimdi, biçimdi, çapaydı, sulamaydı derken bir iki hafta geçer rahat arkadaşlar. 2 hafta sonra yavruları gıdıklamaya başlarım. Yavrular 2 hafta sonra gıdıklamaya başlarım. Bu arada bir tane de oraya beton kümes yapacağım. İlk beton kümesimi yapacağım. Bir tane kapım vardı benim biliyorsunuz. 1.25'e 1.1. Güzel demir güzel kapım var. Onu oturtturacağım. Güzel bir kümes yapacağım. Uçum kümesimiz de ayrıyetten bir tane de öyle kümesimiz olacak. Ya da işte damızlık yaparım ona. Hiç fark etmez. Güzel. Güzel bir betondan. Orada kafeslerimiz de var. Bunları şöyle hem yemleyelim hem konuşalım. Burada bir takım yavrumuz büyüyor. Bunlar da uçacak. Maşallah uçumda çok kuşumuz olacak arkadaşlar, inanın.
Bakın size balkondan gelen yavruları göstereyim. Bunların hepsi birbirinden üst düzey olacaklar inşallah. Bakalım. Şöyle açayım da göstereyim. Bunlar daha gün yüzü görmedi dediklerinden arkadaşlar. Bunları uçuracağız. Şu eke dişim benim. Eke erkeğim de orada. Bunların hepsi balkondan gelenler arkadaşlar. Bunlar en son çalışmalar. Bunlar bakalım neler yapacak bize. Bunlar bizle neler çıkaracak ortaya. Bu işin hevesi bitmiyor arkadaşlar. Bu işin çalışması bitmiyor. Bu işin çabası bitmiyor. Her zaman daha iyi, daha iyi, daha iyi istiyoruz. Allah herkese iyisini nasip etsin. Allah herkesin emeklerini yağlı etsin arkadaşlar. Bunlar burada 14 tane yavrumuz var. Bir tane de yeme düşmek üzere olan var. Hatta nerede o? Buralarda bir yerde mi? Şöyle bakayım desem. Bozdumanlı kirli bir yavru olacak burada. Bakın şu bozkirlilerden çıktı bu da. Bakalım ne olacak bunlar. Maşallah. Bunların hepsi uçuma gidecek olanlar arkadaşlar. 14, bir de o 15. Yani o biraz daha geç kalır da bunları götüreceğiz. Nasip olursa bakalım bunlar ilk sorti gidecekler. Ve şu iki alt kardeşi, bu da dişi çıkacak büyük ihtimal. Bu da Almanya'ya gidecek. Bunlar da rezerve ettik. Haber bekliyorum. Kümesini yapmış kardeşim. Bunlar da onlara gidecek, oraya gidecek, Almanya'ya gidecek. Bakalım neler olacak. Arapların altından deve tüyü geldi dostlar. Perçemli deve tüyü geldi. Baba bu. Anne de şu. Ama altlarından perçemli deve tüyü geldi. Şöyle göstereyim size. İnşallah güzel bir yavru olacak.